Balıkçı kedi başlıyor.
Oyuncu aile. Pa, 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 pa.
Evet canlar, canlar gerçekten bu kediyi çok sevdi. Diyor ki güzel güzel balıklar yakalayın abi diyor.
<laughs>
Siz diyor yakalarsınız diyor. Biz size güveniyoruz diyor.
Hadi.
Şimdi güvenleri boşa çıkartmamamız lazım.
Evet, biz zaten biz zaten bunun mantığını çözdük. Gel kardeş.
Şu an bunu tutacağım. Bak şunu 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 çok güzel.
Gel. Evet. Aynen.
Şimdi bunu...
Şimdi buna
Aa, bu ne?
ne oldu?
Bunu daha derine götürebiliyorum.
Aa.
Anladığım üzere bunu şey yapabiliyorum. Hareket de ettirebiliyorum sanırım.
Wow!
beş binmiş ama onu da böyle güzel bir balık yakaladığımız zaman yaparız.
Wow. Evet.
Hayır ya, hayır ya, hayır.
Hayır, patladı. İlk ilkinde patladı.
Sizler almayın, sizler almayın. Sen de alma. Sen sen bakma. Sen
Aa, bu yeni bir balık ama yediler.
Hayır, yediniz, yediniz. Hepsini yediniz. Ha, geçerken bir kırt da sen al. Aferin sana.
Ömrümüzü yediniz ya. Gitti bütün paracıklar ya.
Şimdi normal atayım bari.
Aa.
Şöyle atayım canlar. Bu bölümde yapabilirsek bir tane tekne almaya çalışalım diyorum. Sen al, çok güzel. En azından bu sekiz yüz.
Aynen, yolda yiyemezler bunu.
Buna bir tane kazık bağlayayım mı? Ya da gemi alabiliyoruz mu?
Aa, bağla bakalım.
Bir dakika bir dakika, yanlış oldu. Şu an otuz beş bin kazanmamız lazım. Bağlayayım mı bağlamayayım mı?
Daha biz on altıdayız ya. Bir bağla da deneyelim diyeceğim.
Deneyelim.
Ay, paracıklar gidiyor.
Bomba da bağladım. Füze de bağladım. Oley!
Ay, gitti.
Lütfen yeme.
Ha, patladınız.
Patlatma.
Her gelene niye el uzatıyorsunuz ya?
Hayır hayır hayır.
Hayır.
Neyse bu pahalıydı en azından. beş binden fazlaydı. En azından bunu almış olduk. Demek ki bağlamamız gerekiyor. Bizim biraz var ya, ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım, ne yapalım?
Tekne alınca onu kullanalım.
O da olabilir. Buradakiler hep yiyor ya.
Şu pahalıydı. yedi bin miydi sekiz bin miydi? Ya attığımızı kurtardık gibi hissediyorum.
Hadi inşallah öyle olsun.
Kaçtı canlar bu? Kaç göster. yedi bin iki yüz.
yedi bin iki yüz.
Attığımızı kazanmışız. Çok attım, çok attım. Şuradan bir tane alt taraf balık tutacağım.
Evet, gerek yok ya. Aynen, şunlardan birini.
Ya sen değil ya, sen değil.
Yemi yiyorsun sen ya.
Şu.
Şuraya at hemen. Yanına at.
Şu.
Aynen.
Gelsenize dostum. Alsanıza şunu.
Gel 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 gel.
Al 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 al.
Çık çık.
Çok güzel.
Evet, gel.
Şimdi bir tane de büyük alalım. Köpek balığı, aferin sana.
Hoppa. Gel.
Bunu da atıyorum.
Bunu da atıyoruz.
Bunu atıp güzel bir şey katacağım. Bu sekiz yüz.
Bakalım.
Bunu da güzelce şunlara bağlıyorum. Oo, bayağı güzel attım. Bir şey söyleyeyim mi?
Hoppa. Evet, çok iyi. Hayır.
Hayır.
Ya. Sen kaçtın.
Ya bunu da atacağım ben, biliyor musun? Bunu da atmak istiyorum.
Bunu da mı atacaksın?
Aynen. Gider mi diyorsun boşuna? iki bin beş yüz.
Ya tamam, at.
Bunu da atalım canlar ya.
Büyük büyük oynuyoruz canlar. Büyük oynuyoruz.
Bence de bugün büyük oynayalım.
Bakalım. Bakalım nasıl olacak.
Çünkü bugün tekne almamız lazım.
<laughs>
Bunu da atıyorum.
Tekne alak derken ellilik balığa yedirmeyek de.
iki bin beş yüz ellilik balığa yedirirsek çok üzülürüm. Oo, bomba olmadı ama.
Oo. Aa, gitti bu.
Para boşa gitti.
E bu gitti.
Niye gitti? Demek ki bu kadar büyük balıklar atamıyor muyum acaba? Demek ki oyunu çok öğrenememişiz can.
Aa, bu gitti.
Sen yeme yeme. Yarısını kırtlattın. Neyse al geri, geri kısmını al.
Ya var ya, al, al sen ye. Al.
Heh, çok güzel. O zaman büyük balıkları atmayacağım. iki bin beş yüzün boşa gitti.
Demek ki riske girmeyeceğiz.
Attım.
Aa, iki bin beş yüzü bırak, aldığımız bomba şeyi de.
Sen alma. Siz almayın. Sen alma. Sen bakma.
Hani Zel zel de lore lore patladı aşağı aşağı aşağı.
Bak güzel patladı. Aşağı in, aşağı in, aşağı in. Güzel bir şey. Sen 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 sen.
Heh.
Adamsın sen. Kimse yemezse sen çok güzel para getiriyorsun.
Evet.
Yemeyin. Yemeyin. Isırma.
Ya hayır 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 geliyor geliyor geliyor.
Isırma, ısırma.
Ç- çabuk çekilmiyor mu bu ya?
Çekilmiyor ya. bin filan kaldı kesin. iki bin yüz kalmış.
iki bin kalmış.
Neyse.
Of.
on binlik neredeyse balık diye. Niye almadınız dostum ya?
Evet şimdi çek ya. Ay insan üzülüyor ama ya.
kırk diyorlar ya. Gerçekten üzüldüm ya. Al sen şunu dostum. Bak diğerleri alacak.
Gel.
Al.
Sen alana kadar öbürleri geliyor ya. Oh.
on bin ne oldu?
Atamadık. O kadar balonumuz şeyimiz de boşa gitti ya.
Attım.
Oh.
Bayağı da gönderiyorum aslında canlar ama.
Ben bu bölümde çok üzülüyorum.
Hayır ya, alma alma alma. Sen de alma. Sen de alma.
Sen de alma, sen bakma. Aşağıya derinlere dibe patla.
Sen de alma. Alma.
Oh olsun.
Patlattı. Bak gidip kötü bir balık yiyecek. Sen de. Sen bir dakika, sen yememiştin.
Hah.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Ya yemeyin ya. Yemeyin.
Burada yiyecek var mı? Şapkayı da al. Şapkayı da al.
Alamıyor onu. Çek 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 çek.
Yiyecek var mı? Yemeyin, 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 yemeyin. Çok güzel.
Kimse yemesin, çekilin.
Burada kimse yiyemez artık. Çok güzel canlar.
Woohoo!
sekiz bin dört yüz.
sekiz bin dört yüz.
Bugün tekneyi alacağız.
Alabileceğiz mi?
Bugün tekneyi alacağız.
Bugün tekneyi alabileceğiz mi?
Canlar balıkçı kedi oyununu bayağı beğenmiş ya. Mükemmel sayıda beğeni atıyor. Istırmayın, ıstırmayın. Sen ıstırma.
Istıracaklar.
Sen de ıstırma. Şuradan güzel bir tane daha büyük var mı?
Sarı sarı.
Ha büyükler yok. En azından şu dört yüzlüyü yakalayayım satayım.
Ya neredesiniz sarılar?
Gel dostum. Bunu atmıyorum.
Sarıcıklar.
Sarıcıklar yakalayamıyoruz. Atsana dostum şuraya. Bak çok at.
Tamam gel. Ha.
Ha sarı şurada, sarı şurada, çok güzel.
Sarı buradaysın. Buradaysınmış.
Al şunu dostum, çok güzel. Şimdi sana roketimi bağlıyorum tekrardan.
Değişik değişik konularda konuşuyorum.
<laughs> Hayır ya.
Buradaysınmış falan. Hayır. Düşer düşmez patladık ya.
Düşer düşmez. Bak buradan kesin araya bir şey gelecek biliyor musun? Lütfen lütfen sen alma. Sen.
Ay yeşil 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 ya gelebilirdin.
Yeşil yeşil. Sen de alma. Ya biz seni hiç alamadık. Bu ne, biz bunu hiç sat, satın aldık biz bundan hiç.
Sen kimsin?
Bunu yiyecekler ama çok yavaş geliyor.
Bilmiyorum ki.
Yarıda yerler bunu.
Hayır, hayır.
Bak bak sen sen yemeyin.
Hayır.
Yeme sakın yeme. Sakın yeme.
Hayır, çekilin.
Sakın yeme.
Çekilin şuradan.
Biz bunu daha önce sattık mı?
Hiç hatırlamıyorum.
Hatırlıyor musun? Ben de hiç hatırlamıyorum.
Hiç hatırlamıyorum.
Güzel bir şey. on bir bin.
on bir bin.
otuz yedi bin oldu. Tekne alıyorum.
Woohoo. Evet.
Aldım mı? Aldım. Çok güzel. Nasıl yönlendiriyorum?
Artık teknemiz var.
Böyle yönlendiriyorum. Şuradan bir tane küçük yakalayayım.
La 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 la. Artık teknemiz var.
Güzel. Sen gel dostum.
Balığımız yok diyecektim. Teknemiz var ama balığımız yok.
Tekne aldık ya. Çok güzel bir şey değil mi? Bir tane de sarıdan yakalayacağım şimdi canlar.
Tabii ki.
Sarı.
Sarı sarı.
Sarı. Dikkatini çek. Dikkat.
Koşsana. Ya hayır ya.
Ya hayır, çok kötü olan yakaladı ya.
En, en ucuzuna gitti balık.
Şimdi artık bu tekne bizden kaybolmuyor değil mi?
Hayır. Yine aynısına denk geldik.
E çok güzel. O zaman biraz ilerleyip tutsam ya o sarılardan.
İlerleyebilirsin tabii ki. Neden olmasın ki?
Botun içine atabileceğim sayıda balık var sanırım. Bu çok güzel bir şey. Satmak için geriye gitmiyorum. Bota atabiliyorum balıklarımı.
on üç tane galiba.
Yani galiba. Sarı.
Sarı.
Biraz şöyle atsam.
Şey de var. E, köpek balığı da var aşağıda.
Aynen o yakalasa da olur.
Bari o tutsa.
O tutsa da olur. Sen tutma.
Köpek balığı.
Köpek balığı tut şunu.
Aa, hayır.
Istırma, ıstırma, çok güzel. Çok güzel. Bir şey olmaz. Yarısı duruyor.
Ya yiyordu ya.
Şimdi ben bunu biraz götürüyorum. Tekneyle gidiyorum çünkü açıklara.
Ya var ya bir, bin lira, bin liramız kalmış.
Yapacak bir şey yok. Canlar bin liramız kaldı ama bu kadar gelebiliyormuşum. Teknenin gideceği yer bu kadarmış. İlk defa yeni yerlere attık.
Uhu.
Buralarda balık mı yok buralarda?
Aynen burada balık yok. Direkt de, derine, en derune.
Ha gördüm.
Aa mor.
Değişik balık. Aa bak şunu da görmedik.
Mor balık.
Yeni yeni balıklar.
Evet. Hayır.
Aa o neydi? Sen alma.
Hayır sen alma, seni çekemeyiz.
Sen alma. Sen, sen nesin?
Tamam tut. Tut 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 tut.
Sen nesin böyle? Istırmayın. Sakın ıstırmayın.
Bir hem cinslerini ısıramıyorlar galiba.
Canlar inanılmaz değişik.
Çabuk.
Istırma. Ist, kırmızı bak, kırmızı çok tehlikeli.
Hayır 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 hayır.
Kırmızı.
Ha o başkasını kovala sen.
Kırmızı gitti. Kırmızı gitti.
Git başkalarını kovala.
Lütfen dokunma bak, sen çok tehlikelisin.
Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır.
Istırırsan kızarım.
Ah!
Bu balık inanılmaz pahalı biliyor musun?
Uh kaç?
dokuz bin.
dokuz.
Çok da pahalı değilmiş ama.
Öbür, öbürü daha pahalıymış canım.
Ha, attım. Şeyin arkasına attım. Çok güzel.
Attığımızda görünüyor yalnız.
Sen gel.
Aynen sen de gelebilirsin minnak balık.
Şimdi ben buradan küçük balık. Nasıl yakalayacağım? Küçük balık yok ama burada.
Küçük balık. Küçük balık. Arkaya gidebiliyoruz mu? Sadece buraya mı atıyoruz ya?
Ha yakalayın. Yakala.
Hadi gel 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 gel.
Niye hiç oral değilsiniz?
E bu yemi yiyecek. Aa!
Ha bir dakika, bu balıktan hiç tutmamıştık. Aa, bu balık da pahalıymış.
Aynen bundan kalsa güzel olur.
Ben şunu da atıyorum.
Hop. Arkaya atsak. Arkaya gitmiyor. <laughs> Arkada balık vardı.
Şuralarda balıklar vardır ya. Küçük balık yok mu buralarda? Hiç varsınız bak.
Küçük balık. Küçücük balık.
Sen gelme.
Ya yok ya.
Ben o zaman biraz geri gidip yakalayacağım. Küçük balık yakalayacağız canlar.
Aynen.
Geri gidip daha büyük balıklar yakalayacağız. İnanılmaz güzel balıklar bulabileceğimize eminim.
Bakalım. Aa işte buradalar.
Dostum şunlar niye yakalayamıyoruz?
Atamıyorsun ki.
Nasıl atamıyorsun ya?
Heh. Bak yakaladın.
Ha çok güzel.
Çek, bu da kaçtı?
dokuz yüz. Buna bağlıyorum o zaman.
dokuz yüz tamam. Ay kazansaydık ya.
Çok mu oldu? Birazcık daha satsa mıydım?
Kazansaydık ya birazcık.
Hayır, yapacak bir şey yok. Ben büyük balık yakalamak mantıklı yani. Şöyle düşünsene, bir iki yüz binlik bir balık yakalasak.
Uhu, iki yüz bin mi?
Vardır bence. Şimdi bu küçük ya acaba? Istırmasan. Bu küçük ya acaba yakalayamayacak mı?
Ay bilmiyorum ki. Hah. Ay patladı.
Ay çok büyük dedi.
Tüh.
Balina yakalıyorduk.
Balina, balina yakalıyorduk da öbüründe patladı ya. Merak ediyordum öbürünü.
Demek ki bizim bir tane değil birkaç tane böyle büyükten yakalamamız lazım. Bak ay şunlardan yakalasaydım köpek balığını yakalayacaktık.
Ya ama hemen de yiyorlar ya yemi.
Köpek balığı dokunma. Sen değil sen.
Ya kime diyoruz biz? Köpek balığı. Kime diyoruz?
Önce şuradan bir tane yakalayayım da öyle köpek balığına gidersin.
Gelmiyor ki burada da.
Heh, gel gel gel.
Hadi gelin gelin gelin.
Gelsene dostum. Sen gel. Biriniz gelin canım.
Hadi hadi bekliyoruz. Çıkın. Çıkın çıkın gelin. Çıkın çıkın gelin.
Niye almıyorsunuz?
Gelecek biri.
Alsana.
Evet takıldı.
Çok güzel. Bu pahalı ama biliyor musun?
üç bin.
Yapacak bir şey yok.
Atma ya. üç bin satardık.
Köpek balığına yakalatacağım. Büyük balık benim derdim, büyük balık. Ben küçük balıkla uğraşamam.
Köpek balığı kaç bin?
Sek o dokuz yüz.
Aa işte. üç binlik balığı sekiz yüze kaptırdın yani.
sekiz yüzmüş. Kaptırdım da ben bununla şimdi elli binlik yakalayacağım. Nereye attım gördün mü?
elli binlik, en az elli bin. Yeni balıklar var, en az elli bin.
En az elli bin. En az elli bin kesin eminim en az elli bindir.
Sen de sen bir kötü gibisin, diğeri güzel gibi ama bak. Sen de küçüksün. Hayır, siz almayın. Siz almayın, siz almayın. Ya sen de güzelsin aslında. İlk bombayı sen patlatsan. Bombayı sen patlat. Aa, niye böyle oldu?
Aa, küçük topladı.
Niye böyle oldu? Bir dakika. Geri çekti. Sen alma, sen alma, sen alma, sen alma.
Niye geri çekti?
Ya var ya, çok derin de değilim aslında.
Artık gele, gelebileceği nokta bu mu yani? Küçücük balık.
Hayır ya, şu on bir binlikti. Dur, dur, sen al, sen al.
Aynen şu on bir binlikti.
Güzel, güzel.
Giderken kimse yemezse.
Hayır kırmızı ne olur kırtlama. Kırmızı diğerine takıldı.
O öbürünün peşinde. O güzel birilerinin peşinde koşması çok hoşuma gidiyor.
Güzel. Bunu da atayım mı?
Ah. Ya sence on bir bin ne? Hayır.
Atmayacağım tabii ki. <laughs> Kandırdım.
Atacağım zannettim.
Sen al dostum, çok güzel.
Sen kaçtın? Çıkart. dokuz yüzmüş bu da.
dokuz. Bunu böyle atacağım. Bir tane şey yakalamam lazım. Köpek balığı falan yakalamam lazım. Atacak, yedirecek bir yem bulacağım şimdi. Sen değil, siz değil, siz değil, siz değil.
Köpek balığı, köpek balığı neredesin? Baby shark tut tut tut.
Kırmızının elinden kaçırmak çok zor.
Hayır.
Ne kadar bu?
Kaç? iki bin sekiz yüz.
iki bin sekiz yüz. Buna bağlıyorum.
Uuu, gidiyor. iki bin lira sekiz yüz gitti.
Attım canlar. Bu son oltam. Güzel balık yakaladım yakaladım. Yakalamadım, yapacak bir şey yok. Ben derinlere niye giremiyorum ya?
Güzel balık. Gideceğiz ya. Bir sabret ya. Derine gidiyoruz. En derune.
Şu karanlıklara inmek istiyorum.
Çok karanlıklara gidiyor.
İndim. Ay seni alamıyorum ki. Keşke seni alabilsem.
Gidiyoruz. Ekran kararıyor.
Karanlıklar gitti canlar. Ekran karardı. Şu balık varsa bilmiyorum.
Ya var ya kim?
Şu an ne? Ay sen nesin?
Oo, patladı.
Patlayacak ama ya. Tüh.
Aynen kaçtı.
Ne oldu?
Ya neredeyiz? Biri aldı mı? Biri yakaladı mı? Ya karanlıkta da görmüyoruz ki.
Karanlıkta. Aa, yakalamamış kimse. Balık var mı buralarda?
Yok.
Var ya, bir şeyler geziyor etrafımızda.
Çekme.
Çekmiyorum ki, kendi gidiyor oynuyor.
Ya, ya hadi biri gelsin artık.
Hayır kendi oynuyor. Çekiyorum birazcık. Aa, bir şey var.
Ya küçücük ya.
Biz bunu mu yakaladık? Bir bakıyormuşsun elli bin. Bu mu?
Bu.
Kesin iki bin.
Hayır.
Yeme. Onu da yeme. elli. Sadece elli.
Dümdük elli.
Git.
Sen o kadar aşağıda ne yapıyorsun?
Aşağıda şeyi yakaladı ya. Ee, onun nedir? Canavar balık. Aa, sen al, sen al, sen al, sen al.
Ah.
Sen kaçsın?
Yeni, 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 yeni bir şey geldi.
Yeni köpek balığı. Kırmızı sakın oğlum ıstırmayın.
Hayır. Hayır. Kaç?
beş bin.
beş binmiş.
Satayım mı?
Sat bunu canım.
Sattım. Canlar dönelim bakalım. yirmi yedi bin paramız varmış. Güzel, bence güzel. Diğer bölümde çok çok daha güzel tekneler alıp biraz da para biriktiririz olması. Çok çok daha tekneler alıp güzel ilerlere gideceğiz. Müthiş balıklar yakalayacağız.
Evet şu değişik antik kuntin şeyleri olan balıklardan yakalayacağız.
Balıklardan yakalayalım. Canavar balıklardan.
Canavar balıklardan yakalayacağız.
Sattım. otuz bir bin param oldu. Çok güzel. Çok güzel kazandık. Mükemmel sayıda beğeni atmayı unutmayın.
Woohoo! Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.